Anne dur anne, ne oluyor?
Bu evde bir dakika daha kalmayacaksın. Sil o gözünün yaşını.
Nesrin anne.
Çekil.
Türkan.
Evlatlık Derya'yım ben. Annem ölmüş. Babam manyağın teki.
O sen değilsin. O sen değilsin. Dönüş. Fatih amcanızın kızı Dönüş.
Biz bir aileyiz Nesrin'im. Birimiz düştüğü zaman öteki elini uzatacak.
Somer Türkan'a çok aşık.
Somer'in aşkını yeniden canlandırabilirsem beni tekrar kabul edecek misiniz?
Benim için birlikte yaşamayı öğreneceksiniz.
Seni yalanlarla dolu o dünyaya asla göndermeyeceğim. Asla!
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.